Saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları. Bursa, tarih, kültür ve inanç turizmi yanında eşsiz coğrafyasıyla kış turizmi, doğa sporları turizmi, termal ve sağlık turizmi için yüksek potansiyel taşımaktadır. Ulaşım noktasında göz ardı edilemez bir avantajı vardır. En son bağlantı yollarıyla Marmara Otobanı ile birlikte biliyorsunuz çok daha hızlı ve kolay erişilebilir bir destinasyon haline geldi. Yine uluslararası hava trafiği diye baktığımızda neredeyse 1.6 milyarlık bir nüfusun 2,5 ila 4 saat arasında ulaşabileceği bir coğrafi konumdadır. Ulusal ve uluslararası çok sayıda yatırımcının olması, iş seyahatleri, kurumsal organizasyonlar, kongreler için yine Bursa'yı cazip kılmaktadır. Bütün bunların turizm için neden önemli olduğu aşikar ve elbette turizmde bağımsız olarak da milli ekonomiye katkı noktasında Bursa'yı diğer şehirlerimize göre öne çıkarmaktadır. Hal böyleyken Bursa'nın tanıtılması sadece şehre değil, Türkiye'ye büyük fayda sağlayacak bir amaç ve hedef olmalı. Bursa'nın Türk Dünyası Kültür Başkenti olmasına ve gerçekleştirilecek etkinliklere destek verirken şehrimizin taşıdığı bu ağırlığı göz önüne alarak adımlarımızı attık, atmaya devam ediyoruz. Şimdi hak ettiği bu unvanı yine Bursa'yı farklı sahalarda hak ettiği konuma yükseltmek için bir fırsat olarak görmek önemlidir. Geleneksel spor organizasyonlarından fuar ve festivallere, konser ve söyleşilerden sergilere inşallah 2022 yılı Bursa'nın fark yaratacak bir yılı olacak. Bu noktada özellikle hatırlatmak isterim ki Beyoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamında Türk dünyasının sinemadaki varlığını dünya vitrinine taşıdığımız Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nin ikincisini de 2022'de Bursa'da gerçekleştireceğiz. Elbette Bursa'nın çok yönlü olarak tanıtımı ve gerek kültür gerekse turizm başlıklarında sahip olduğu zenginliklerin değerlendirilmesi bakanlığımız açısından süreklilik arz eden bir meseledir. Tanıtım noktasında 2021 yılında Bursa'da 4 tane önemli etkinlik gerçekleştirdik. Bu etkinliklerde 37 tur operatörü bölgeyi tanımaları için davet ettik. Ayrıca 30 basın mensubu ve influencer'ı da Bursa'da ağırladık. Yine büyük bir yabancı çekim ekibi bölgenin tanıtımı için kapsamlı çekimler yaptılar. Bu doğrultuda dijital mecraları da kullanmaya devam ediyoruz. Go Türkiye portalımız sürekli gelişen ve güncellenen içeriğiyle Türkiye'nin her bir bölgesini bütün ayrıntılarıyla tanıtmayı sürdürüyor.
Bursa özelinde de Go Türkiye sosyal medya hesaplarımızda ilgili içerikler girilerek şehrimizin yurt dışına tanıtımı yapılmaktadır. Bursa özelindeki bu tanıtımlarda 1,5 milyonun üzerinde gösterim sağlanmıştır. Öte yandan Devlet Tiyatroları Bursa Uluslararası Balkan Ülkeleri Tiyatro Festivali ile her yıl Balkan kültürünün farklı zenginlikleri Bursa sahnelerinde harman olurken Uluslararası Bursa Festivali'nden Köklü Kelez, Koca Yayla Kiraz ve Çilek Festivali'ne birçok etkinlikte sanatın ve geleneğin sürekliliğinin sağlanması da kentimize ciddi bir değer katmaktadır. Son olarak gastronomiye verdiğimiz öneme binaen Bursa mutfağına da bir parantez açmak gerekiyor. Bursa döner kebabından İnegöl köfteye, Cantık'tan kestane şekerine, fukara keşkülünden Mustafa Kemal Paşa tatlısına Bursa'nın mutfağı da bizim için ayrı bir başlıktır ve buna göre değerlendirilmektedir. Sözün özü Bursa ulusal ve uluslararası arenada kültür ve turizmdeki yükselişini sürdürecektir. Türkiye'nin her bir bölgesi ve şehri için olduğu gibi Bursa için de bütün paydaşlarımızla birlikte çalışacak, hedeflerimize ulaşacak ve daha iyisi için yolumuzu hız kesmeden devam edeceğiz. Başaracağımızdan hiç şüphem yok. Zira pandemi koşullarına rağmen 2021 yılında Türkiye yurt dışı ziyaretçi sayısında 29 milyonu, turizm gelirlerinde de 24 milyonu aşmayı başarmıştır. Bu inanç ve bakış açısı sayesinde %100'lük geçen seneyle kıyasladığımızda %100'lük bir artış sağlayarak hedeflerimize bu yıl ulaştık. Kişi sayısında da %83'lük bir ziyaretçi sayısı artışla geçen seneye göre bir V çıkış yakalamayı başardık. Ulaşılan bu seviye ülke olarak hepimizin başarısı. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı noktalarken Türk Dünyası Kültür Başkenti gibi önemli bir nişanı Bursa'mıza kazandırmış olmanın mutluluğunu ve nice farklı alanlarda yeni başarılara vesile olması temennisiyle bir kez daha kutluyorum. Bu kapsamda Bursa'da ilimden spor ve sanata çok farklı kapıların açılacağı 2022 yılında herkesi Bursa'yı ziyaret etmeye, gelenekselden moderne kültürle kucaklaşmaya davet ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.